Evet, gördünüz siz de. Dağ aslanları. Başınıza yıldırım düşmesi daha büyük bir olasılık yazıyordu. Şunu gördük galiba. O haberi okuduktan sonra biraz tırstık. Şimdi bu arada çok güzel bir yemek yapacağız ya. Uf. Oo bak buradan nasıl manzara var.
Arkamıza bakın.
Birisi böyle yürüyüş yolundan yürürken saldırı oluyor. Kadını öldürüyor. Bize günaydın diyor kuşlar. Evet. Gördünüz siz de. Dağ aslanları. Bu broşürü bize kapıda verdiler. Burada dağ aslanları olduğunu bilmiyorduk. Dağ aslanları varmış. Aynı zamanda ne varmış? Göstereyim hemen size şurada. Burada yazıyor. Wild Turkey diye geçiyor. Yabani hindiler, çıngıraklı yılan ve bunlara bizim saygılı olmamız söyleniyor. Onlar bize saygılı olursa, özellikle dağ aslanı bizi yemezse biz de onlara saygılı olacağız. Bakalım karşılaşacak mıyız bunlarla? Yani bir yanım karşılaşmak istiyor, bir yanım da tabii birazcık korkuyor. O yüzden artık neyse o olsun. Burada yazıyor, dağ aslanlarıyla karşılaşırsanız eğer onlara karşı böyle bir hani kuvvetli gözükün, büyük gözükün, kovalayın, onları uzak tutun kendinizden diyor. Bu ayılardan tam tersi. Burada ayı olma ihtimali de var. Ama ayıyla karşılaşırsan böyle çaktırmadan usul usul uzaklaşman gerekirken aslanla aynı şeyi yapmaman gerekiyormuş. Bunları broşürden öğrendik. Nasıl bir yer burası? İlk kez geliyoruz. Böyle bir haritası var. Aynı zamanda şurada görüyorsunuz kampların olduğu yerler var. Site site. Biz şu anda 62. sitedeyiz. Buradayız. Burası komple böyle full bu arada. Hiçbir yerde boş alan yok. Bu arada şu da var. Kabinler var. Kabin kiralayabiliyorsunuz. Buraya kışın kar yağıyor. Şu anda yaz olduğu için tabii serin değil hava. Bu şekilde kabinleri de kiralamak bence tatlı, hoş olur. Sen ne diyorsun? Hı? Gel bakalım.
<laughs> Güzel olur evet, hatta belki evet kışa doğru bir kabin de yapabiliriz.
Düşünüyoruz. Ha. Kartal mı o?
Yeni deneyimler, kartal tabii ki artık alıştık kartallara.
Evet, kartal. Evet, kartallara alıştık. Gitti ama ya, kaçırdık. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama süzülüyor.
Süzülüyor havada.
Evet, bence eğlenceli bir kamp olacak. Bir gece kalacağız zaten.
Bir gececik.
Çok değil. Yayıldık. Göstereceğiz birazdan etrafı, bize ait alanımızı. O zaman yavaştan biz biraz acıktık. Biraz bir şeyler yiyelim. Ondan sonra tanıtıma devam. Biraz da gezeceğiz, dolaşacağız.
Ondan sonra.
Hadi o zaman.
Keşfetmeye çıktık. Gidiyoruz.
Bu tarafta yürüyüş yolları varmış.
Evet.
O yüzden bu tarafa yürümeyi tercih ettik. Tabii o yürüyüş yollarının hepsini tamamlayamayacağız çünkü çok büyük.
Hatta buradan başlıyor. Bakın göstereyim. Canyon Oak Trail diye başlangıcı burası. Hatta insanlar geliyor buraya, arabayı park ediyorlar. Buradan da çıkıyorlar. O bayağı güzel. Bakın ne yazıyor burada. Mountain Lion Country. Evet. Kısaca dikkat edin, etrafınıza bakın demiş. Eğer karşılaşırsanız ne yazıyor? Koşmayın. Kendini böyle el sallayın, büyük gözükün diyor. Kısaca korkutmanız gerekiyor. Uyarmışlar. Hadi gidiyoruz trail'la.
Haydi, hadi bakalım.
Buradan.
Olma riski var mı ya?
Karşılaşırsak artık karşılaşacağız.
Korkuyorum.
Hadi biraz gidiyoruz.
Gidiyoruz mu biraz?
Gidelim gidelim. Karşılaşırsak artık. <laughs> Gel.
Ben gelmiyorum.
Gel gel biraz.
Ben burada durup senin arkanı kollayayım. Nasıl plan?
<laughs> Bakın ama güzel bir trailer. Buradan böyle tepeye çıkıyor.
Bunu gitmeyelim ya. İleride bir tane daha varmış. Ona gidelim.
<laughs> Şöyle biraz gitseydik ya. Oo bak buradan nasıl manzara var. Burada yukarı çıktığınızda normalde çöl manzarası gözüküyormuş. Ecem'i getiremedik.
Gerçekten şimdi bir şey atlayacak.
Şuradan aslan çıksa amma ödümüz kopar. <laughs> Şu aslan ayak izleri mi? <clears throat>
Var mı?
Yok yok.
Gitme gitme.
<laughs> Biraz gitseydik şuraya. Gitmiyoruz mu?
Azıcık mı gideceğiz? Gitmeyelim ya. Az önce bir şey ayak sesleri duydum ben şimdi.
O zaman şöyle yapalım. Hadi tamam, bu tepeye ormanın içine gitmeyelim. Şu arkadaki şeyleri, site'ları gezelim.
Tamam evet, hadi öyle yapalım.
Buradan vazgeçtik. Ecem biraz korktu. Ben korkmadım hiç. Giderdim de. <laughs> İnsan biraz tırsıyor ama harbiden. Bir de hani kapıda böyle bir aslan uyarısı olması korkmuyor değilsin.
Olur yani normalde o uyarıyı koymasalar belki hiçbir şeyden habersiz he diye gidebilirdim.
Ama
Ama şimdi daha girişte korkuyu veriyorlar.
evet.
Hadi bakalım git gidebilirsen.
Buna gidecektik. Gidemedik. Girişi neredendi? Şuradan girmeye çalıştık biz. Pardon, bu Canyon Oak Trail'mış. Normalde çöl burada gözükmüyor. Buraya gitmemiz lazım. Biz demin buraya gitmeye çalıştık. Bayağı yol kat ettik.
Çusur çusur çalıların arasından ses geliyor.
<laughs> Sincaptır, sincap o. <clears throat>
Görürüm ben çıkarsa aslan sincabı.
Bir şey olmaz ya. Korkutacağız böyle. Hı hı yapacağız. Ha burada çeşme var ha.
Ama orada bir şey var.
Burada çeşme var. Bak buradakiler şanslı.
Nasıl?
Çeşmeleri var. Şurada çeşme varmış. Baksana.
Aa evet.
Buranın kamp alanı şanslı. Bizde hiç öyle çeşme meşme yok su.
Hiç yok.
Bakalım neler gelecek başımıza. Gerçi çok fazla kalmayacağız ama.
Aa burada çöp var bak çöp.
Ha, çöp. Ama gece sen buraya nasıl yürüyeceksin çöp? <laughs>
Yürüyorum ya, burada insanlar var.
Ama çok güzel hakikaten. Bu herhalde geldiğimiz en güzel yerdi.
Ay şurası çok güzel. Evet. Burası zaten şöyle ki bizim normalde bu hafta sonuna açıkçası kamp planımız yoktu. Ama dedik son anda hadi gidelim. Yani neden evde duracağız ki? Hadi kampa gidelim dedik. Ve ben burayı tamamen bu hafta sonuna denk getirdim. Burası normalde çok dolu. Ta Ekim'in sonunda ancak boş yer var. Ama burada
Buradaki alanlar birazcık daha dar da. Ama yine mesela buralar da güzel.
çok güzel ama. Ya burada mesela direkt doğanın içindesin.
Evet aynen. Şuraya bakın mesela.
Her yeri öyle.
Şurası da bayağı güzelmiş.
Güzelmiş. Gece buralar
Oranın numarasını alalım. 79 bak. 79 10 numara. Aşağıya bir de. Evet aşağıya koyuyorsunuz bakın. Burada tuvalet de var. Şöyle. Tuvalet uzak biraz tabii bizim olduğumuz yere. Bu arada burası kaç fitti? 5000 fit yaklaşık. 4700 fit.
yüksekteyiz yine.
Bayağı yüksekteyiz. Gelirken yine kulaklar tıkandı.
Burası kalabalık da çok keyifli olur.
Evet, bayağı güzel olur. Şöyle mesela grup gelsen 8 kişi falan.
Evet.
Bayağı eğlenceli olur.
Ki genelde zaten bayağı insan böyle şey kalabalık gelmiş.
Bu arada burada şöyle bir durum da var. Günlük kullanım olarak da yapabiliyorsunuz. İlla çadır olarak kullanmanız gerekmiyor. Fiyatına gelecek olursanız 29 dolar bir geceliği kamp için kalmalı. Zaten kamp alanımızı şimdi göstereceğiz. Daha göstermedik onu size. Nerede ne var, çadırı nereye kurduk. Şöyle önce bir yürüyüş yapalım dedik. Yürüyüşten sonra aynen biraz acıkalım.
Etrafı keşfedelim dedik. Ama tabii <laughs> aynen.
Spor olsun.
Ama tabii etrafı da benimle keşfetmek çok mümkün değil.
<laughs> Yine geziyoruz ya.
Evet, yani korkuyorum. <laughs> Site içinde geziyoruz sadece.
<laughs>
Kamp alanlarını geziyoruz. Bak orada bir şey var. O tarafa yürüyebiliriz.
Yürüyelim. Bakın buraya su doldurma yeri yapmışlar. Buradan doldurup içebiliyorsunuz. Evet, gelelim bizim yere. Neler varmış?
Başa koymuşlar zaten bobcat'i.
Ama evet, o şey tam aslan gibi değil aslında.
O biraz yabani kedi.
Küçüğü. Evet, altında kartal var. Onu gördük zaten.
Onlar çok var.
Evet, fox, deer görmedik.
Alıştık kartallara.
Daha wild turkey de görmedik. Böyle kuralları yazıyor burada. İşte saat 10 ile 8 arası, yani gece 10 ile 8 arası sessiz saat. Aynı zamanda drone uçuramıyorsunuz. Genel olarak işte 11'de ateşi söndürmeniz lazım.
İşte hayvanlara ve doğaya saygılı olun diyor.
Sigara yok. Ondan evet. Onun dışında işte silah kullanma yasak. O zaman hangisine yürüyelim?
İkisinde de Desert View varmış.
Hadi şuna biraz yürüyelim.
Şu tarafa değil mi?
Evet, hadi bakalım.
Azıcık.
Biraz yürüyoruz bakalım.
Bakalım hadi bakalım. Bak şimdi iki adım yürüyeceğiz, geri döneceğiz.
Yılana denk gelme. <laughs> Bir ses mi geldi?
Ha şuradan taş sesi geldi.
Ben de korktum ha. <laughs> O kadar artistlik yaptık.
Biz bence yürümeyelim, gel.
Yürü.
Trail bizim neyimize ya?
<laughs> Ha bak burada da bir şey var. Gel gel.
Bu yürüyüşü yapana helal olsun diyorum.
Bir şey alışırız bence. Biz daha ilk kez yaptığımız için böyle şey.
Bence alışmamıza gerek yok hiç.
Vallahi orada bir hayvan mı var?
Ne oluyor?
Ağaçmış ağaç. <laughs> Ama baksana bir an aslan gibi zannettim.
Ya
Öyle gözükmüyor mu şu? Bakın kuyruğu olan aslan gibi durmuyor mu?
yalnız bir şey söyleyeyim mi? Kertenkeleye benziyor. Bak bak işte burada.
Evet bakın. İşte bak şeyleri, ayak izleri. Biz şunu gördük galiba.
Olabilir.
Yok ya. Hangisini gördük bilmiyorum.
Şuna da benziyordu.
Evet.
Bir sürü, bir de bir tane de değil, 105 çeşit var.
Çeşit çeşit. Kesin var ya, gitsek görürüz ha o tarafa. Şu ağaç da ne güzel.
Hadi dönüyor.
Hadi dönüyoruz o zaman.
Arkamıza bakalım. Arkayı kollamak lazımmış.
Evet bu arada yani hani şaka bir yana <laughs> şöyle bir durum var.
Arkadan saldırıyorlar. Sen git çocuğum, ben kollarım.
Biz okuduk 1994 yılında genelde hani çok nadir oluyor aslan saldırımı. Kaliforniya bu arada pardon neydi ya onun adı? Aslan.
Aslan, dağ aslanı.
Dağ aslanı saldırması bayağı az olan bir şey normalde. Öyle yazıyor yani istatistiklere baktığında, hatta okurken başınıza yıldırım düşmesi daha büyük bir olasılık yazıyordu. Şöyle bir şey var, 1994 yılında bunu internetten okudum. San Diego'da yine bu bölgede birisi böyle yürüyüş yolundan yürürken saldırı oluyor. Hatta arkadan saldırdığı ortaya çıkıyor. Kadını öldürüyor. Yine bu bölgede. Biraz da o haberi okuduktan sonra biraz tırstık. O yüzden yani böyle ikili gidin diyorlar. Hatta yani büyük ihtimal haberde şöyle yazıyordu. Kadının hiç haberi olmamış. Arkadan saldırmış. O yüzden dikkat etmek, arkayı kollamak gerekiyor. Yani şu anda gündüz bir de çok bir şey olmaz diye düşünüyoruz.
Genelde zaten gece ve o işte sabah gün doğumuna kadar o avlanma saati oluyormuş. Biz de bayağı her şeyi araştırdık <laughs> korkumuzdan.
Evet. <laughs>
İşte o yüzden zaten gece yani hani ateş yanarken bir problem olmaz. Ateşe gelmezler zaten herhalde.
Evet. Ama 11'de ateş söndükten sonra artık baş başayız.
İşte ateş söndükten sonra artık çadırın içine hemen <laughs> gireceğiz.
Artık <laughs> balta testere takılacağız.
Ya bir yandan da aslında tabii bunu görebilmek çok farklı bir deneyim ve tecrübe olur tabii ki ama yani hani ben böyle bir tecrübe edinmek istemiyorum <laughs> açıkçası.
Evet.
<laughs> Gerek yok bence.
Evet. Biz şöyle uslu uslu yürüyelim.
İşte evet, usul usul yürüyelim.
Bakalım akşam karşılaşırsak karşılaşırız artık. Yanımıza gelirlerse.
Umarım karşılaşmayız tabii ki.
Hı. Şimdi bu arada çok güzel bir yemek yapacağız ya. Uf var ya. Ha hadi o zaman kamp alanına yakın görüşürüz. Hadi bakalım. Şimdi bizim kamp alanına geldik. Şöyle bir dışarıdan göstermek istiyorum neresi. 62 numara. Bakın böyle.
Arabamız orada duruyor yine. Biz bu köşeyi aldık böyle. Çok yer yoktu ama burayı özellikle almamızın sebebi bakın açık alan. Yani yanımızda diğer sağ tarafta hiçbir çadır yok. Şimdi şurası komple bize ait. Bakın buraya zaten odunları döşedik. Birazdan yakacağız. Harika bir yemek yapacağız. Oraya koyduk sandalyeleri. Onun sebebi de şeyden dolayı gölgeydi orası. Normalde burada da sandalyemiz var. Onun dışında çadırı biraz uzağa koyduk. Çünkü gölgeydi orası. Bakın böyle çadırımız da orada. Gayet tatlı tatlı duruyor. Böyle arkası da görüyorsunuz bomboş arazi. Buradan aslan gelmezse gece. Çadırımız da tatlı tatlı böyle durmakta. Hatta bu tarafı bakın düzenlemişler. Göstereyim şöyle size. Bir düzenleme yapılmış burada sanki. Şu ağaçları, fidanları, bunlar büyük ihtimal çam ağacı. Çok anlamıyorum ağaçlardan da gerçi. Ama güzel, hoş duruyor. Şimdi birazdan yemek işlerine girişeceğiz. Hatta yavaştan belki başlayabiliriz. Hindiler. <laughs>
Uzaklaşıyorlar bizden birazcık.
Evet. Birazcık kaçıyorlar bizden.
Ne buraya geliyorlar? Gel gel.
Nasıl misafirlerimiz? Gelin yemeğe. İlk yabani hayvanımız hindi olarak gerçekleşti. Bakalım.
Hindi de kalsın <laughs> mümkünse.
<laughs> Bakalım başka yabani hayvan göreceğiz. Misafirlerimiz var. Sırada geyik. Gideyim yanına. Gidiyoruz. Evet. Bana bakıyor. Geyikler. Sırasıyla <laughs> bütün hayvanları görüyoruz. Geyik bitti, hindi bitti. Umarım aslanla çakalları görmeyiz.
Bize günaydın diyor kuşlar. Güle güle. Bye bye.